Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya?
Bir de gelmiş diyor ki kefil ol. Senin dedim amına koyarım. Hem bana borcu var.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan!
I wanna if you go in Tokyo, if you saying any minute, do you have to go? What's that Tokyo?
Senin her
Yeşil başlı.
Lan amına kodumu lan.
Abi bir site buldum, iPhone 200 lira.
Sormadan nasıl alırsın paramı?
Sordum.
Cihan parayı alabilir miyim? Alıyorum tamam.
Elinizden ayrılmanın en kolay yolu nedir?
Osururum.
Gezelim görelim de bu hafta Niagara Şelalesi'ndeyiz. Öyküsünü anlatayım. Yukarıda bir tane ejderha var. Amcık işiyor oradan aşağı.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Arkadaşlar hareketimle içeri giriyor.
Komiserim nasıl bir hareket?
Dil atacağım oğlum. Evet yapacağım.
Kanka bir kızla tanıştım.
Gideri var mı?
Var.
Senin gelirin var mı?
Yok, çalışmıyorum.
Olmaz öyle. Olmaz, olmaz, olmaz.
Allah rızası için sağ ol. Sadaka. Az veren candan.
Ben çok üzülüyorum artık.
Bu nasıl dağınıklık ya? Dur. Çık dışarı.
Şerefsiz. Akşam bize gelsene.
Bir saniye geliyorum. Konuşuruz ya, bakarız.
Uğur karıya bak. Ulan karıya bak. Suriye yollasak iç savaş bitirir be. Ne diyor ne diyor saçma salak yine.
Wi-Fi şifresi.
Bağlanmayacaksın Wi-Fi'ye. Onsuz yaşayamam demeyeceksin, yaşarsın çünkü.
Modem mi bozuk?
Evet. Para beni bozsun istiyorum. Parayı buldu götü kalk desinler istiyorum. Yeter ki o parayı bulayım ben. Onu bulayım ben ya.
Hadi düğüne gidiyoruz aşkım.
Neyle gideceğiz?
Yürüyeceğiz.
Hani el üstünde taşıyordun beni.
Kızım ne yapayım? Tepsiyle mi götüreyim seni?
Baba torunun geldi.
Ne kodun nereden?
Melek dur.
Sakın koyma.
Niye?
La hem melek hem nur küfür edemeyiz, çarpılırız.
Ya bizim bu Fatih biraz şey ya.
Fatih iyidir ya.
Aynen aynen. İyi de ne bileyim yani.
İyidir iyidir.
İki dedikodu yaptırmıyorsun ya.
Dört büyük meleği soruyoruz bugün. Dört büyük melekmiş. Kim? Biz hiç tanımıyoruz. Biz buradan yabancı.
Abi dikleşmiyor ya. Dik olmuyor ya. Gelmiyor bir türlü.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum? 10-10 oynuyorum. Dik gelmiyor anasını satayım.
Şuradan sadece beni uğraştırma.
Ey ruh geldiysen işaret ver.
<laughs> Hayatım gerçekten ya çok tatlısın, seni sikerim ya. Öyle demek
Sonuçları okuyorum.
Cansu 90, Kerem 95.
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Oğlum kendinden 8 yaş küçük kızla mı çıkılır? Sen 93'lüsün, kız 01'li. Adana plakası gibi doğum tarihi mi olur?
Abi ne haber?
Yiyorsa çıkart onu. Hadi.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Bütün ayarlarıyla oynamışım görüyor musun? Açılmıyor bilgisayar. Basayım tuşa ananı sikem ceyran çarpıyor. Ceyran geliyor.
Sefa. Ayağında ayakkabı var ve ayağın mı kokuyor? Ulan tadı var be kokunun. Ağzım ekşidi be.
Aşkısı demek ayrılıyorsun ha. Bre amına koyayım. Hani ölümle yaşam arasında bir çizgi var ya. De o çizgi sana girsin.
Alttan alayım olmay. Küçük sürprizler yaparım olmay. Hayır sevmiyorsan söyle. Boşuna yatırım, ölü yatırım yaparım sana.
Ne? Ne dedin sen oğlum? Ayşe koş koş konuştu. Ne dedin? Ne dedin lan?
İki kişiyi çalmadım çaktırmadan topu elimle önüme aldım ki.
Yan hakem bayrağını mı kaldırdın?
Kaldırsayım bu bayrağı götüne sokarım düzgün oyna dedi.
Uğur karıya bak. Ulan bunun gibi karıyı okulda ders verseler tahtayı götüme sokarım.
Arkadaşlar geliyoruz.
Arkadan dolaşıyorum komiserim.
Oğlum bundan sonra bu ekibe arka sokaklara kase durağı yasak. Her şeyde arkadan dolaşayım. Bok.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Niye? Gerizekalı mıyım peki ben?
Hoca seni bırakmış.
Babam kesecek beni.
Gelirken senin arabayı da çarptı.
Kesin öldürecek.
Bir şey yapamaz çünkü babana çarptı.
Ha iyi.
Abi çöpünüz.
Çöp yok kardeşim.
Beyefendi Onu mu diyorum lan sikik benim kapıma niye çöpünü bırakıyorsun?
lan yok dedik ya.
Oğlum uçak modunu alıyorum.
Dur. Ne yaptın ya?
Dur geri alıyorum. Oha.
Buyur anne.
Su verenlerin çok olsun oğlum.
Su alabilir miyim bir tane?
Öpücük at ablacığım bir de. Buraya da öpücük at.
Seni almaya geri geleceğim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Koç gibi adamsın. Nasıl düşürdün karları ya?
Koç. Ha siktir anahtarı unuttuk ya.
Bak abi, şimdi ufaktan bir şerefsizlik var sende. Bak yanlış anlamıyorsun değil mi? Haysiyetsizsin. Bak yanlış anlama ama. Kalk git lan buradan. Yanlış anlama.
Erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olur? Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur. Nefes alsın yeter yani, erkek candır.
Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Hayal ettiğim. Beyler bendensiniz lütfen. Hayır hayır hayır. Aslında olan. 9.30 gelmiş bende para yok. Sen ver bana o 5 lirayı. 10 mu var sende? Paran yoksa içme abi.
Niye çağırdın lan beni? Sevgiliniz arıyor efendim. İşi var diyemedi bir gerizekalı. Ver bakayım. Alo bebeğim. Yakıtı yakıyordum yavrum. Bağırma.
Tabii canım bunlar globalleşen dünyanın sorunları yani. Tabii şimdi bilimsel olarak konuşmak gerekirse ben pek konuşmayayım. Çünkü bilimden anlamıyorum.
<laughs> Sence de öyle değil mi
Ya biz ateistler zaten yıllardır bu olay.
Ay deprem oluyor galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim.
Yavaş be ceyran çarpacak.
Ne yapıyorsun? Vay demek müsait değilsin. Bir dakika hoparlörü veriyorum. Bravo! Adam oldun aferin.
Bak ben ona geçen gün dedim. Anlattım da her şeyi. Ama neden Ulan karıyı kaçırdılar.
Şş, senin kızla neden ayrıldınız lan?
Çok dik kafalıymışım falan filan be abi.
Ya ne alakası var oğlum ya.
Aşkım kahven nasıl olsun?
Senli.
Nasıl yani?
Yani şekerli. <laughs> Amına koyayım iltifata gel.
Onun babası 15 sene önce burada kağıt topluyordu. Biz açlık veriyorduk. Şimdi başkan oldu, maile cevap vermiyor bak.
Tatlım çok güzel görünüyorsun. Yalnız o küpeler benimkiyle aynı mı? Taklitçi sürtük. Sana da çok yakışır.
Kızlar arabayı garajdan çıkardım, geliyorum.
Allah'ım ne olur düşmesin uçak. Allah'ım ölmeyelim, türbülans atlatalım. Yardım edin. Pardonuna sokayım.
Bunun 45'i var mı?
Fırat! Fırat!
Yarim gözü yüksekte, benim bir 15 boyum var düş.
Aşkım neredesin?
Camiye gidiyorum aşkım.
Aa, namaza mı başladın?
Yok, yeni ayakkabılar düşmüş, onlara bakmaya gidiyoruz. Kapat lan mal! Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh oh. In Deutschland yani biz Almanlarda osurmak ayıp değil. Ya.
Şimdi kardeşim bu jelden çük kadar yüzüne sürdün mü? Ney? Sivilce mi? Anasını sikeyim bir daha çıkarsa.
Benim pantolonlarım nerede? Ya bu tuz nerede? Tuz tuz. Ya 2 saattir aşağıda ağaç oldu. Nerede bu karı? Nerede? Ölüyor amına kodum.
Heh, tam istediğim gibi oldu. Şimdi öbürünü çekeceğim. Dın dın dın.
Tinky Winky. Dipsy. La la.
Lan bir gidin artık lan! Yeter!
Oğlum çok terledim lan.
Nemden.
Oğlum bu bana olmadı lan.
Nemden abi.
Bu ayakkabı vuruyor ya. Ya sikerim nemin ha.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Hülya Avşar'ın ısırdığı popo geldi. Bir ısırık da siz almaz mıydınız? Popo 5 TL.
Gene arıyor amına kodumun çocuğu. Abilerin abisi. Ne haber güzel abim?
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Adamı mı parçalayacaksın sen? Ama hocam MC. Büyük olur. Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Az gidelim, muz gidelim, derelere tepelere aşıverelim. Kaftayanın tepesinden tavşanlara cıs diyelim.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
Kız Hatice!
Halil, Halil, Halil. Halil iyi misin?
Pardon abi, dalmışım ya.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kızanlar kabloyu falan mı kemirdi? Hayır, ceyran gelmiyor çünkü ceyran alamıyor televizyon. Neyse sigortalara.
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan! Lan!
Ananı sikeyim. Baki ne oldun oğlum?
Manitayla buluşacağım, para yok.
Olmaz tabi. Çıkarsın güzel kızla. Güzel değil, dizel kızla çıkar. Az yakacak.
Ya ben de biliyorum tatlı Kasım. Ama mantıklı mı sence? Kasım'da aç başkadır koyacağız. Kasım kalıyor orijinal gibi.
İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım. Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Ya konserlere beraber mi çıksak?
Sebep?
Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhat'la Şirin. Ulan benim Şirin bulmadı acaba?
Yeni araban garajda. Al bakalım, bunu hak ettin. Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
Düşündüğün. Aslında olan.
Sahilde manitalar kucak kucağa. Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti yok.
Yasemin sana Ces'in selamı var.
Hangi Ces?
Yat Ces kalk Ces, yat Ces kalk Ces.
Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta. Yeni düzleştirdim okşama dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
Anasını sikeyim, Barcelona'nın kadro bu sene çok sağlam, ortalığın amına koyacak.
Atabey.
Geliyorum hayatım, ne yapıyorsun?
Renkli göz deyince neden akla sadece maviyle yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk.
Oğlum dini yönü kuvvetli kızla çıkılır mı? Onun beddua tutan adam mı? Çarpılırsın. Sen de imamın kızıyla çıkarsın. Adeta ölüm vuruşu yaparsın kendine.
Alo. Şapkadan tavşan çıkarma numarasını öğrenecektim ama.
Sen ne çok tatlı şeysin ha, ben şimdi bokunu yiyeyim. Buna sütlacı kim yedirdi? Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Alo efendim aşkım. İyi geceler mi? Hatta 9:30. Sen kimi kandırıyorsun ha? Bodrum'da olduğunu biliyorum.
Alpay baban nerede be oğlum? Yine mi ağırda bu be? Bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh?
Kızlar formunuzu nasıl koruyorsunuz ya?
Fast food'u kes. Abur cubur yemeyeceksin.
10 dakika sonra. Lan!
Abi değiştirsene şunu ya. Sen değiştir.
Koray'ın gözü dalmış. Burnu da yaprak. <laughs> Bas baba bas bas.
Tamamdır kardeşim. Tamam. Çok selamlar. Tamam. Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yazıyorum. O kadar çok ne harfi koyma. Aşık sanmasın.
Ben ayrılmak istiyorum. Oh be! Dünya varmış.